Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlıca harfler hızlı yazmaya göre uyarlanmıştır. 2 nokta tek hareket, 3 nokta tek hareket. Harfler Elif, B, P, T, S, Cim, Ç, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, J, Sin, Şın. Şın harfinin tek hareket yazım şekli. Uzun boşluktan sin'i anlayacağız. Kuyruğundan noktasını göreceğiz. Sin'in noktalı hali şın harfi. Sad, dat. Dat harfinin tek hareket yazım şekli. Kafa yapısından sadı göreceğiz. Kuyruğundan noktasını göreceğiz. Sadın noktalı hali dat harfi. D, Z, ayın, gayın. F, kaf. Kaf harfinin tek hareket yazım şekli. Kef, gef, kâf-ı nuni, lam, mim, nun. Tek hareket nun şekli 1, tek hareket nun şekli 2. En çok kullanılan nun. Vav, H, lam elif, y.